Bugün sizlerle bir VS ile karşılaşıyoruz. Karşımızın kadrosu böyle. Karşımızın kadrosu tabii ki de daha güzel olmuş. Yani ben o kadar da PES'le ilgilenmiyorum. Ben genellikle PUBG oyuncusu olduğum için PES'le o kadar ilgilenmiyorum. Brawl Stars'ta PES'te daha fazla ilgileniyorum mesela. Brawl Stars videosu sizce atayım mı? Yoksa Minecraft mı atayım? Şimdi buna siz karar verebilirsiniz ya. Yani ben bile bilemiyorum. Çok değişik oluyor. Hangisini atsam? Ay 0-0 şu an. Pedri. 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 Neymar Junior. Neymar. Ronaldo. Messi. Messi. Ankara Messi. Neymar'a. Neymar. Gol. Arkadaşlar 1-0 öne geçiyoruz. Siz kimi tutuyorsunuz? Yani şimdi karşı tarafa at vermek istemiyorum. Emiliano Martinez kalecimiz. Ah be Emiliano. Gol o karşı taraf da gol attı. Karşı tarafın adını vermiyoruz. İstemiyor çünkü ad vermesini. Neymar şimdi karşı karşı. O zaman biz karşının takımı Atalanta. O yüzden Atalantalı futbolcu diyelim. Ronaldo direkt. Messi. Modric. Modric. Gareth Bale. Lampard. Neymar. Dani Carvajal. Ronaldo ve offside. İki gol kaydetti. İki gol kaydettik ama birisi karşı tarafın olduğu için biz yine de ona iki gol sayıyoruz. Şimdi Alex Arnold. Arnold. Arnold açtı ortayı. Danilo mu Messi mi vuracak? Yok. Neymar rövaşata denedi. Kylian Mbappe. Alsama konuşum. Kylian Mbappe. Bellingham. Ronaldo. Şimdi Lionel Messi, Schlotterbeck.
Alexander Arnold. Arnold gidiyor. Messi, Arnold da derinlemesine oynadı. Atalanta taç atacak. Kullanacak Schlotterbeck. Pedri, Mbappe, Kylian. Kylian Mbappe, Emiliano Martinez. Gareth Bale. Emiliano Martinez. Ronaldo.
El offside'e düşüyor.
Offside. Karşı taraf. Konuşacağım. Konuşma. Konuşmayacaksın, konuşma. Ronaldo, Fabinho, Neymar, Emiliano. Luka Modric. Lan ben onu Gareth Bale sandım. Bade'yi. Roberto Carlos. Roberto Carlos, Mbappe. Şimdi Modric topu kazandı. Bir pas düşüncesi Neymar Junior'a. Danilo. Messi şutunu çekti Emiliano Martinez. Messi. Den Modric'e son Modric kartını almışız. Aldık arkadaşlar biz de.
Özellikle.
Sen sus, video çekiyorum, videoyu atarım ha. Arkadaşlar.
Emiliano Martinez. Ne oluyor burada? Emiliano çektiğimiz bütün şutları tuttu neredeyse. Bir tanesini gol yedi sadece. Çektiği şutları pardon. O arkadaşlar çok güzel bir gol attı. Hadi bakalım. Moral bozmak yok. Gol atacağız biz de. Ah be. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı. Sıkıntı yok. Biz yine de yeneceğiz. Lan yeniliyoruz ama maç sonu göreceğiz. Kim yeniliyor, kim kaybediyor, kazanıyor. Maç sonunda sizlerle sevinç yaşayacağız. Neymar. Jude Bellingham. Emiliano Martinez uzaklaştırdı. Pedri. Mbappe. Lionel Messi. Ronaldo çok kötü vuruş. Manuel Neuer. Pedri, Lionel Messi, Messi, Dani Carvajal. Şimdi Lewandowski, Lewandowski. Emiliano çok güzel kurtarışlar yaptı bu maç. Top dışarıda.
Şimdi hemen vuruşumuzu yaptık. Ronaldo. Arkadaşlar Minecraft çekelim mi? Seride yorumlara yazın. Şuradan kanala abone olup like atın. Sizden rica. Kanala abone olup like atarsanız çok güzel olur. Çok ama çok güzel olur. Bir destek verin.
Fatma. Şu pansumanı yapalım ya.
Şimdi Mbappe.
Bak hele pilavın 2-3 dakikası kaldı. İster önce yemek ye.
Mbappe.
Sen bilin. Tamam, 2-3 dakika sonra pilav hazır.
İlk yarı 2-1. Hemen kadromuzda değişikliklerimizi yapalım. Şimdi bakalım kimi sokabiliriz. Biz de Mbappe'mizi sokalım şöyle. Koyalım yani. Şuraya da Suarez. Tamam. Bizim işimiz bitti. Hava çok sıcak gerçekten. Arkadaşlar biz koleksiyon da yapıyoruz. Araba koleksiyonu. Hot Wheels'larımız var böyle. Ama çok yok ya aslında. Ama şöyle birkaç tane çok güzel arabamız var. Birkaç tanesi çok güzel. Bazıları ama kötü. Ama sıkıntı yok. Oo, çok güzel müdahale Rüdiger'den. Messi çok kötü bir gol yedik arkadaşlar. Çok kötü. Suarez, Suarez. Jude Bellingham'a. Bellingham ne yapıyorsun? Carvajal, Carvajal. Messi, Messi. Nasıl tuttu? Kalecisi çok iyi ya bunun. Arnold. Güzel pas Arnold'dan. Şimdi Rüdiger.
Arkadaşlar ben kararımı verdim. Minecraft videosu da çekeceğim. Ha, bugünlük 2 video attım ama yarın belki video atmayabilirim. Bakacağız. Yarın. Carvajal'a gitmek dönmek istedi Mbappe'ye. Hayır, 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 hayır. Ah, ah, ah. Adam bize 4 tane gol attı. Bu maç performansımız kötü. Ama arkadaşlar orada o pas nasıl geçti? Şimdi Luis Suarez, biz atak yapacağız. Ah. Hadi. Ama bu da sürekli aynı çalımı yapıp duruyor. Değil mi arkadaşlar? Fark ettiniz değil mi? Sürekli aynı çalım. Lionel Messi, Rüdiger topu kazandı. Lampard, Messi, Danilo. Pardon. Arkadaşlar Emiliano Martinez. <clears throat> Messi, Schlotterbeck. Luka Bellingham. Luka, Luka, Luka Modric. Messi. Luka Modric tekrardan. Ne yapma, neler kaçırıyoruz? <clears throat> Tehlikeli bir yer. Gol yiyebiliriz. Karşı tarafın friki çok güzeldir. Roberto Carlos topun başında. Carlos. Carlos iyi serbest vuruş vurur. Carlos direkt.
Çok güzel vurdu. Kardeşimiz çok iyi vuruyor. Her yerlerden atak geliyor. Arkadaşlar böyle yorumlara yazın, sizle PES vs atalım. Adınızı yazın. Sizlere ben davet atarak hemen sizlere ulaşabilirim. Sizlere ulaşabilirim. Schlotterbeck, Messi. Danilo gidemedi. Ama çok yüksekten gitti Danilo, o kadar uzun değil. Ronaldo falan gelmesi lazım anca onu tutmak için. Hop. Suarez çok hatalar yaptı. Lampard uzaklardan denedi. Arkadaşlar kardeşiniz iyi oynuyormuş ya. Yine ben videoya atacağım. Yenilsek de yensek de berabere bitse bile. Ben videomu atarım. Çok güzel oynadı. E-futbol gönderme olsa gönderecektim ama e-futbol gönderme yok. Danilo, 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 Danilo. Dani Carvajal, Luis Suarez. Ankara Messi, Kara Messi. Mbappe! Çok vurdu, çok yüksekten top. %100 gol atabilirdik.
Şimdi Modric. Mbappe'ye kısa düştü. Mbappe gol. Golümüzü attık. Arkadaşlar çok güzel. Hemen iki gol daha atabiliriz. Atarız. Atarız atarız ya. Sıkıntı etmeyin. Arkadaşlar biraz abone olun. Canlı yayın kanalı falan da açalım. Canlı yayından izleriz. İzlersiniz pardon. Güzel olur bence. Canlı yayından çekerim. Siz de böyle şey yaparsınız. Sizlerle vs atarız canlı yayın için. Canlı yayında vs atarız. Çok güzel olur.
Tabağına bak hele.
Messi. Bellingham. Bellingham. Arkadaşlar 90+2 galiba mağlup olduk. Pedri. Hadi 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 Barbie farklı olsun. Evet, Barbie farklı. Tamam tamam, çok güzel. Ama gol atmamız imkansız bu sürede. İmkanı yok arkadaşlar bu saniyede gol atmamız. 4-3 bitti. Olsun. Olsun, yine de güzel mücadele ettik.
Bu maç 4-1'di de sana 2 gol saldı.
Arkadaşlar yanına bak hele. Nasıl yalan atıyor.
Ya sabah 7 bitirdi ne?